Tamam, biraz titreyecek ama sizler için vites değişiklikleri ve motor devir göstergesini aynı anda göstermeye çalışacağım. Şu an kırmızı ışıkta bekliyorum. Vites boşta. Ayağım da debriyajda değil henüz. O yüzden motor devir göstergesi, yani en soldaki ibre sıfırı gösteriyor. Hızım da sıfır. Debriyaja basıp vitesi 1'e aldım. Ayağım halen frende. Hafif de rampa burası. Gördüğünüz gibi. Hafif de rampadayım. Şimdi yarım debriyajla hafifçe gaza basarak arabayı hareket ettirdim arkadaşlar. 2'ye aldım vitesimi. İkinci vitesle seyir halindeyim şu an. Tabi zaman zaman yavaşlıyoruz önümüzde bir trafik olduğu için. Vitesimi şu an 3'e aldım. 3. vitesle seyahatime devam ediyorum. Direksiyonu hafif çevirdiğim zaman görüntü biraz kayıyor ama kusura bakmazsınız artık. Evet, 3. vitesteyim. 3. vitesle yolculuğumuza devam ediyoruz. Önümüzde yine bir kırmızı ışık yandı. Bu yüzden debriyaja bastım. Frenle hafif hafif yavaşlayarak duracağım yere doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ayağım şu an debriyajda ve frende. Vitesi boşa alıp ayağımı debriyajdan tamamen çektim. Aracımız start stop özellikli olduğu için gördüğünüz gibi motor devir göstergesinin ibresi sıfıra indi. Çünkü araç çalışmıyor. Şu an aracı çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi ibre hemen 1000 devre doğru yaklaştı. Önümüz boş. Hızlanmaya çalışacağım. Yani 0, 1, 2, 3 yapmaya çalışacağım. Buradan takip edersiniz. Biraz seri yapacağım. O yüzden anlatamayabilirim. 1'e aldım vitesi. Hızlandım. Şu an vitesimi 2'ye aldım. Şu an vitesimi 3'e aldım arkadaşlar. Evet, yolculuğumuza 3. viteste devam edeceğiz bu şekilde. Şu anda 4'e aldım arkadaşlar vitesi. Arada sırada hız göstergesinin yanında beliren yukarı ok işareti vitesi değiştirmemizi söylüyor. Ekonomik araç kullanma koşullarına uygun olarak. Ama o eğimleri hesap edemediği için ona çok da uyum sağlayamıyoruz. Yani yokuş yukarı düşük hızda yüksek vitese atmamızı istiyor aracı. Bu da çok fazla mümkün değil. Hızımız 4. viteste şu an. 4. viteste seyahat ediyorum, yolculuk ediyorum. Ayağımı gazdan çektim. Hızım biraz düşüyor. Sadece ayağımı gazdan çektim. Frene falan basmadım. Tekrar gaza bastım arkadaşlar. Bu şekilde.
İleride yine bir kırmızı ışık var. Burada artık tamamen duracağız. Kaydı durduracağım. Debriyaja basıyorum. Frenle hafif hafif yavaşlıyorum. Işığa yaklaştım. Ve de burada durdum. Sağdaki göstergeler kısa farları gösteriyor. Üstteki ekranda yol bilgisayarı arkadaşlar. Buradan hava sıcaklığını falan takip edebilirsiniz. Ayara göre. Şuradaki de yakıt göstergemiz. Herkese mutlu günler.